Her türlü, zorlukları, kolaylığa, tebdil eyle.
her türlü zorlukları kolaylığa Tebdil eyle.
İmtihanlarımızı, kolaylıkla, geçirmeye, muvaffak eyle.
İmtihanlarımızı kolaylıkla geçirmeye Muvaffak eyle.
Her türlü, hayat imtihanlarının, zorluklarını, kolaylığa, tebdil eyle.
her türlü hayat imtihanlarını, zorluklarını kolaylığa Tebdil eyle.
Her birerimize, umreden sonra, hakiki, İslami bir hayat, Kur'ani bir hayat, nasip eyle.
her birerimize umreden sonra hakiki İslami bir hayat, Kur'an'ı bir hayat Nasip eyle.
Suretlerimizi, İslam'a göre, şekillendirmeye, fiillendirmeye, muvaffak eyle.
suretlerimizi İslam'a göre şekillendirmeye, fiillendirmeye Muvaffak eyle.
Her birerimizin, görüntüsünü, Rahmani eyle.
her birerimizi görüntüsünü Rahmani eyle.
Her türlü, şeytani, nefsani, görüntülerden, şekillerden, davranışlardan, yaşantılardan,
her türlü şeytani, nefsani görüntülerden, şekillerden, davranışlardan,
yaşantılardan bizleri Muhafaza eyle.
bizleri, muhafaza eyle. Her birerlerimizin, suretini, hakikata, tebdil eyle.
her birerlerimizin suretini hakikata Tebdil eyle.
Ya Rabbi, siretlerimizi, iç alemimizi, gönül deryamızı, iman nuruyla, nurlu,
Ya Rabbi, siretlerimizi, iç alemimizi, gönül deryamızı
nurlu, Kur'an nuruyla Nurlu eyle.
Kur'an nuruyla, nurlu eyle. Ya Rabbi, her birerlerimizi, sevdiğin, ve razı olduğun, sevgili Habibinle, bizlere gönderdiğin, hayat üzere,
Ya Rabbi, her birerlerimizi sevdiğin razı olduğun sevgili Habibinle bizlere gönderdiğin hayat
hayat üzere yaşamaya Muvaffak eyle.
yaşamaya, muvaffak eyle. Nefsani, şeytani, tuzaklardan, her türlü, cahilane, örflerden, adetlerden, her birerlerimizi, muhafaza eyle.
Nefsani, şeytani, tuzaklardan, her türlü cahilane, örflerden, adetlerden, her birerlerimizi muhafaza eyle.
Allahümme, inne leke, aleyna, hukukan, kesireten, fîmâ beynena, ve beynek, ve hukukan, kesireten, fîmâ beynena, ve beyne halkik, Allahümme, ma kâne leke, minha, fağfirhu lena, ve ma kâne li halkike, fetehammelhu, amma Ve agnena.
Allahümme inne leke aleyna hukukan kesireten fîmâ beynena ve beynek ve hukukan kesireten fîmâ beynena ve beyne halki. Allahümme ma kâne leke minha fağfirhu lena ve ma kâne li halkike fetehammelhu Amma. Agnena.
Bihalalike.
Bihelalike.
An haramik.
An haramik.
Ve bi taatike.
Ve bi
An masiyetik.
An masiyetik.
Ve bi fazlike.
Ve bi fazlike.
Ammen sivak.
Ammen sivak.
Ya vasi'al mağfire.
Ya vasiyel mağfire.
Ey Allah'ımız.
Ey Allah'ımız.
Rahmeti geniş olan.
Rahmeti geniş olan.
Affedicisin.
Affedicisin.
Affı seversin.
Affı seversin.
Bizleri, bizleri takip edenleri,
Bizleri,
edenleri,
herkesi, affeyle.
herkesi Affeyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahümme, Rabbena, atina, fid dünya, haseneten, ve fil ahireti, haseneten, ve qina, azaben nar, edkhilnel cennete, ma'al ebrar, ya azizü, ya gaffar, ya Rabbel alemin, Ey Allah'ımız, her birerlerimizi,
Allahümme, Rabbena, atina, dünya, haseneten, ve ahireti, haseneten, ve qina, azaben nar, cennete, ya ebrar, ya azizü, ya gaffar, ya Rabbel alemin. Ey Allah'ımız, her birerlerimizi
dünya hayatında,
dünya hayatında
şeriatın, sünneti seniye, üzere olmaya, şu kalan ömrümüzü, doğrularla, geçirmeye muvaffak eyle.
şeriatın, sünneti seniye üzere olmaya, şu kalan ömrümüzü doğrularla geçirmeye muvaffak eyle.
Ya Rabbi, her birerimizin, birbirimize karşı, kul hakları var.
Ya Rabbi, her birerimizin birbirimize karşı Kul hakları var.
Bütün kul haklarından, kurtulmaya, her birerlerimizi, muvaffak eyle.
Bütün kul haklarından kurtulmaya her birerlerimizi Muvaffak eyle.
Allahümme, Rabbena, atina, fid dünya, haseneten, ve fil ahireti, haseneten, ve qina, azaben nar, ve edkhilnel cennete, ma'al ebrar, ya aziz ya gaffar, ya Rabbel alemin.
Allahümme, Rabbena, atina, fid dünya, haseneten, ahireti, haseneten, ve qina, azaben nar, ve edkhilnel cennete, ya
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Hacerül Esved'i her birerlerimize şahit, ve şefaatçi eyle.
Ya Rabbi, şahit Şefaatçi eyle.
Ya Rabbi, Hacerül Esved'deki
Ya Rabbi, Hacerül Esved'deki
istilamımızı, Elest Bezmindeki ahdimizin, sözleşmemizin yenilenmesine vesile eyle.
istilamımızı, Bezmindeki ahdimizin, sözleşmemizin yenilenmesine Vesile eyle.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la azamete illa billahi el aliyyil azim ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem.
Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallahu vallahu ekber ve la havle ve la kuvvete ve la kudrete ve la azamete illa billahi el aliyyil azim ve salatu ve selamu ala Resulillahi sallallahu Aleyhi ve sellem.
Allah'ımız, bu şaltımız, bu umremizin, son tavafının, son şartıdır.
Allah'ımız, bu şaltımız, bu umremizin son tavafının Son şartıdır.
Ya Rabbi, her şeyin bittiği gibi ömürler de bitiyor.
Ya Rabbi, her şeyin bittiği gibi Ömürler de bitiyor.
Ya Rab, nasıl ki umremizi, tavaflarımızı, dua ile, zikir ile, tefekkür ile, Kabe'ne baka baka, yap tamamladığımız gibi, ömrümüzü de, kalan günlerimizi de, ibadetle, taatla, hayır ve hasenatla, kullukla, tamamlamaya, muvaffak eyle.
Ya Rab, nasıl ki ümremizi, tavaflarımızı dua ile, zikir ile, tefekkür ile, Kabe'ne baka baka ya tamamladığımız gibi ömrümüzü de, kalan günlerimizde ibadetle, taatla, hasenatla, kullukla tamamlamaya Muvaffak eyle.
Rabbimiz, işte şu Kabe'n, işte şu beytin, bizler senin kullarınız.
Rabbimiz, işte şu Kabe'n, işte şu beytin, Bizler senin kullarınız.
Ya Rab, bugün elveda diyeceğiz.
Ya Rab, Bugün elveda diyeceğiz.
Elveda. Ey Kabe, ey Haremullah, ey Hacerül Esved, ey Mültezem, ey Kabe'nin eşi, ey Makam İbrahim, ey Altınoluk, ey Hicr İsmail, ey Rükn-i Yemani, ey Kabe'nin etrafı, adap alanı, sizlere elveda, Ey tavaf ettiğimiz ikinci kat, diğer katlar, ey gelip gittiğimiz mekanlar, yollar, sizlere elveda.
Ey Mültezem, ey Kabe'nin eşi, ey Makam İbrahim, ey Altınoluk, ey Hicr İsmail, ey Rükn-i Yemani, ey Kabe'nin etrafı, adap alanı, sizlere elveda. ey gelip gittiğimiz mekanlar, yollar, Sizlere elveda.
Ya Rab, beytinde beytini özlüyoruz. Şimdiden Kabe hasreti bizlere çöktü.
Şimdiden
Gözler yaşarıyor, gönüller hüzünleniyor. Ya Rab, Bizleri ömrümüzün sonuna kadar Kabe'den mahrum eyleme.
Bizleri sonuna kadar eyleme.
Bu umremizi hayatımızın son umresi eyleme.
Bu ümremizi son ümresi eyleme.
Bu bakışlarımızı son bakış eyleme.
Bu bakışlarımızı son bakış eyleme.
Ya Rab, Kabe'ni sevdik.
Ya Rab, Kabe'ni sevdik.
Kabe'ne alıştık.
Kabe'ne alıştık.
Yollar ne kadar uzak olsa da bize yakın geliyor.
Yollar ne kadar uzak olsa da bize yakın geliyor.
Ya Rab, bu kolaylığı verdin.
Ya Rab, bu kolaylığı verdin.
Daha nice umreleri de, hacları da nasip eyle.
Daha nice ümrelerde, haçları da nasip eyle.
Geldiğimiz günden şu ana kadar yaptıklarımızı her şeyiyle, özellikle dualarıyla kabul eyle.
Geldiğimiz günden şu ana kadar yaptıklarımızı her şeyiyle, özellikle dualarıyla kabul eyle.
Bizlere verilmiş olan sipariş duaları, ekranlara yazılan, telefonlarla gönderilen,
Bizlere verilmiş olan sipariş duaları, ekranlara yazılan ve telefonlarla gönderilen, aracılarla gönderilen bütün duaları işte Kabe'n, işte haremin kabul eyle ya Rab.
aracılarla gönderilen bütün duaları işte Kabe'n, işte haremin kabul eyle ya Rab. Reddeyleme ya Rab.
Red eyleme ya Rab.
Şahsımız adına, çoluk çocuğumuz adına, aile fertleri adına, ülkemiz, memleketimiz, devletimiz, ordumuz, bayrağımız, mukaddesatımız adına yaptığımız dualarımızı kabul eyle.
Şahsımız adına, çoluk çocuğumuz adına, aile fertleri adına, ülkemiz, memleketimiz, devletimiz, ordumuz, bayrağımız, mukaddesimiz adına yaptığımız dualarımızı kabul eyle.
Özellikle yüreklerimizi sızlatan, bizleri derin derin düşündüren Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e yaptığımız duaları kabul eyle.
Özellikle özellikle yüreklerimizi sızlatan, bizleri derin derin düşündüren Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'e yaptığımız duaları kabul eyle.
Hain ve kalleş olan İsrail'in yaptığı hava taarruzuyla
Hain ve kalleş olan İsrail'in hava, hava taarruzuyla yaralanan Kudüslü, Gazze'li, Şerialı Müslümanlara şifa ver.
yaralanan Kudüslü, Gazze'li, Şerialı Müslümanlara şifa ver. Yaralarını tez günde geçir, beterinden muhafaza eyle.
Yaralarını tez günde geçir. Beterinden muhafaza eyle.
Mescid-i Aksa'yı Mescid-i Harem gibi eyle.
Mescid-i Aksa'yı Mescid-i Haram gibi eyle.
Etrafını Müslümanlarla dop dolu eyle.
Etrafını Müslümanlarla dop dolu eyle.
Kafirleri uzak eyle.
Kafirleri uzak eyle.
İsrail'i yerle bir eyle.
İsrail'in yerle bir eyle.
Amerika'yı, tahtını, devletini perişan eyle.
Amerika'yı, tahtını, devletini perişan eyle.
Güçlerini, sistemlerini, devletlerini paramparça eyle.
Güçlerini, sistemlerini, devletlerini paramparça eyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve edkhilnel cennete ve ale ebrar ya azizü ya gaffar ya Rabbel alemin
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar ve cennete ve ale ebrar ya azizü ya gaffar ya Rabbel alemin.
Allah'ımız Rükn-i Yemani ile Rükn-ü Hacer arası cennet bahçesi, Burada şu an bulunan bizleri ve bizleri izleyen bizleri takip eden Facebook üzerinden bizlere bakan kardeşlerimizi de buradan cennetine dahil eyle.
Allah'ımız Rükn-i Yemani ile Rükn-ü Hacer arası cennet bahçesi. Burada şu an bulunan bizleri bizleri izleyen bizleri takip eden Facebook üzerinden bizlere bakan kardeşlerimize de buradan cennetine Dahil eyle.
Her birerlerimize cehennemden beratımızı ihsan eyle.
Her birerlerimize cehennemden İhsan eyle.
Cennetine iyi kullarınla nail eyle.
Cennetine iyi kullarından Nail eyle.
Ya Rab, tavafımızı hayırla tamamlattığın gibi ömrümüzü de şehadetle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu diyerek tamamlamaya muvaffak eyle.
Ya Rab, tavafımızı hayırla tamamlattığın gibi şehadetle
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Ekber.
Allahu Ekber. La ilahe illallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Evet değerli takipçilerimiz, burası Zemzem kuyularının inşaatının olduğu yer şu anda gördüğünüz gibi. Birazdan ümrecilerimiz tavaf namazı kılacak. Tavaf namazını kıldıktan sonra Adem hocamız duaya başlayacak. Bu buradan yapacak olduğumuz son canlı yayın. İnşallah Allahü Teala bizlere bildirmiş olduğunuz bütün duaları kabul eder. Tesirini üzerinizde halk eder.
Evet, şu anda gördüğünüz gibi burada bayağı bir çalışma yapıyorlar. Şu anda en alt kısma, bu gördüğünüz gibi tavaf edenlerin olduğu yere, Kabe'nin yakınına sadece ihramlı olan erkekleri alıyorlar. Sadece erkekleri aldığından dolayı biz üst kattan tavaf yapıyoruz. Bu yaptığımız tavaf beş buçuk kilometre. Bir saat sürüyor en az. Ramazan'a kadar bu şekilde devam edecekmiş. Zemzem suyu, Zemzem kuyusunun çalışmaları şu anda gördüğünüz gibi. Bunlar bir çalışıyor, bir yapıyor. Evet, şimdi ümrecilerimizin olduğu yere doğru gidiyoruz. Orada Adem hocamız dua yapacak. Bu yapacak olduğu son dua. İnşallah Allah-u Teala dualarımızı kabul eder. İmtihanlarımız hafifler, sıkıntılarımız gider. Bu dünyada olmasa bile ahirette Allah-u Teala inşallah yaptığımız duaları kabul eder. Allah-u Teala inşallah sizlere de buraya gelmeyi nasip eylesin. En kısa zamanda. Evet, şu anda Beytullah. Evet, şimdi grubun olduğu yere doğru gidiyorum. Birazdan hocamız dua edecek. Bizleri takipte kalın. Adem hocamızın sayfasını beğenirseniz eğer yaptığı bütün dualardan haberdar olursunuz. Önümüzdeki dönemlerde Hindistan'a gidecek. Hindistan'daki meşayih Allah dostu onları ziyaret edecek. Oralarda dualar yapacak. Devamlı kutsal beldelerden, mekanlardan dualar yapıyor. Buradan bugün Medine'ye geçeceğiz inşallah.
Evet, burada çalışmaları devamlı bir çalışma yapıyorlar zaten. Hep insanların ibadetlerine ses, gürültü engel oluyor. Birini bitiriyorlar, diğerine başlıyorlar. Birini bir, yani bir böyle düzenli bir girip de bitirip çıkamıyorlar bir türlü. Evet, şu anda ümrecilerimiz iki rekatlık tavaf namazını kıldılar herhalde. Ben de onların yanına geldim. Şimdi hocamız duaya başlayacak inşallah. Evet, şu an bizim duaları yaptığımız, Altınoluk'un karşısında buluştuğumuz her zaman oraya geldik. Evet, ümrecileri burada gözüktüğü gibi şu anda tavaf namazı kılıyorlar. Bu Kabe'nin arkasını, etrafını genişlettiler. Böyle buralarda çok büyük yapılar yapıyorlar, bir şeyler. Geçtiğimiz dönemlerde Osmanlı revaklarını tamamen kaldırmışlardı. Sonra bir daha tekrar geri getirdiler. Bunları ne zaman ne yapacağı belli olmuyor yani. Bir yıkıyorlar, bir yapıyorlar. Şimdi ümrecilerimiz tavaf namazı kılıyor. Tavaf namazını kıldıktan sonra hocamız duaya başlayacak inşallah. Allah nasip ederse. Evet. Şu anda evet, Beytullah'a seyrediyorsunuz. Uzaktan, biraz uzakta kaldık ama.
İnşallah biz bize yazdığınız, bize emanet etmiş olduğunuz ne kadar dualar varsa hepsini niyetimize alıyoruz. Hepsini zikrediyoruz burada. İsim isim söyleyemesek de genel olarak niyetimizi alıyoruz. Yazmış olduğunuz duaların kabulünü buralardan istiyoruz. Hayırlısıyla. Burası haremin üst katı. Yani burası şu an ikinci kattayız biz. Buradan da işte normalde burası bayanların namaz kılma yeri. Bayan işte önü kapalı gördüğünüz gibi böyle setlerle. Yani burası da Kabe'nin içi sayılıyor. Kabe'nin içi burası da. Yani.
Erkekler şöyle kalksın. Erkekleri bu tarafa, hanımları buraya alalım. Hanımlar onlar da şeyin arkasına. Hadi. Erkekleri buraya alalım. Evet, hanımefendiler buraya. Hadi arkadaşlar. Sen buraya gel, dedenin gölgesine gel. Korkma ya, niye öyle yapıyorsun? Kabe'ye doğru dönün arkadaşlar. Kabe'ye. Kabe'ye dönün. Ne yaptın? Hadi arkadaşlar acele edelim.
Hadi. Işıkları sıfır.
Hadi arkadaşlar hadi. Yanında hatimi olan bağışlayacağı o. Bütün hepsini bağışlıyoruz arkadaşlar. Yasinler var. Sureler var.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Gufraneke Rabbena ve ileykel masir. Allahümme ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tüb aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Allahümme e'izzil İslam'e vel müslimin. Allahümme kahhiril keferete vel fecerete vel mulhidin. Allahümme eşgilil zalimine biz zalimin ve ahricna min beyni eydihim salimin. Allahümme ektir lena minel ihvani fi'd-din ve cealna ala sıratın müstakim ve erzuqnel ehliyete vel istikamete ve husnel hidmete fi'd-din vel fenâe vel bekâe letemmeyn ve nes'elüke Allahümme fi'd-dâreyn ve elhikna bis-salihin ve ahşurna ma'an nebiyyine ve sıddîkîne ve şühedâi ve salihin bi rahmetike ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Acizane fakat halisane şu kutsal mekana geldiğimizden beri bizlere verilmiş hatimlerden, Yasinlerden, sair süveri celile-i cemilelerden, daha sonra mesajlar yoluyla bize gönderilen hastalıkların şifasını okunan beş yüz Yasinlerden, daha nice hatimlerden, bu kardeşlerimin bize verdiği ve yine Facebook üzerinden bize yazılan duası burada yapılması istenen, Ya Rabbi neler varsa hepsi sana malumdur. Unuttuklarımız, hatırımızdan çıkardıklarımız ve yazılıp kaybettiğimiz kağıtlar, her birerleri ibadetlerimizden, taatlarımızdan, hatim dualarımızdan, tavaflarımızdan, umrelerimizden, Ve senin uğrunda ve yolunda yaptığımız her türlü amal-ı salihamızdan hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i kainat Fahri Alem Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, pak, nur olan ruhu şeriflerine, onun şu ümmetleriyle, şu umrecilerle beraber hediye ediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Sevgili Habibi Nebi Muhammed Mustafa sallallahu